Öncesinde yine bir video sorumuz var. İzleyelim, görelim.
Hayırlı günler, hayırlı cumalar hocam. Ellerinizden öpüyorum. Ee, bir sorum olacaktı. Annemle babam iki yıl önce boşandılar. Annem anneannemin yanına kalmaya başladı. Ve dedemden kalma da bir maaşları var. Ee, annem artık o parayı hani ben çekmek istiyorum dedi. Anneannem de bunu kabul etti. Ee, A T M'den para çekmesini bilmediği için anneme ben yardım ettim birkaç sefer. Ve şimdi teyzem bana iftira atıyor, parayı sen aldın, sen yedin diye. Ee, benim bu paraya ihtiyacım yok. Çok şükür evliyim. Yani eşim çok güzel kazanıyor. Ee, bana iftira atıyor ve ben şimdi hakkımı helal etmiyorum. Annem de etmek istemiyor. Doğru mu yapıyorum hocam? Bir yol gösterin. Yani doğrusu nedir bu işin? Ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Sizden yardım istiyorum. Dualarınızı bekliyorum hocam. Hayırlı günler tekrardan. Ellerinizden öpüyorum.
Evet.
Efendim teyze yanlış yapıyor. Bilmiyorum, belki de yaşı ilerledi. Bu, bu doğru değil ama gelin size olgunluk düşer. Teyzeye kırılmamalı, küsmemeli. Teyze böyle değerlendiriyor. E, halbuki gerçek dışıdır. Siz yine de doğrusunu anlatarak teyzenin elini öpmede, onu ziyaret etmede kusur etmemeli. Kin doğru değildir. Yani kin mizaç bozukluğudur. Ee, mümin mizaç bozukluğudur.
Kin mizaç bozukluğudur. Kin mizaç bozuk, altını çizelim.
Tabii ya ya, ya öyle ya.
Evet.
E, yani biz bizim işimiz hep sevgi, Rahman olan Allah'ın kuluyuz. Rahmet peygamberinin bağlısıyız. Sevgi, merhamet, muhabbet, buna görevliyiz. Yani halamız yanlış değerlendiriyor bunu.
Evet.
Dediği gibi ne güzel e, hanım kızımız, benim ihtiyacım yok ama annemin yerine ben çekiyorum. Annesi çekmeyi bilmiyor. Ona yardımcı oluyor ama teyze sen çekiyorsun, sen kullanıyorsun diyor.
Parayı sen yiyorsun diyor.
Desin e, halacığım, teyzeciğim öyle değil diyerek e, gülmeli, elini öpmeli, gönlünü almalı.
Onun gönlünü alsın. Evet.
Öyle değil halacığım, yanlış düşünüyorsun hala, öyle değil, benim ihtiyacım yok, sor. Kardeşindir, ablandır veya kardeşindir, annemden sor. Annem çekemediği için onun yerine ben çekiyorum ya.
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Peki devam edelim. Ee, bir video sorumuz daha var. İzleyelim, görelim.
Selamun aleyküm hocam. İstanbul'dan Bayram. Annem özellikle yaşlılık emekliliğinin helal mi haram mı olduğunu soruyor.
Neyin efendim?
Yaşlılık emekliliği.
Görüşleriniz için teşekkürler.
Yani emek, para alıyor ya hocam. Emek, bu haram mı helal mi diye soruyor.
Aa, anasının sütü gibi helal.
Heh.
Ha, Allah devletimize zeval vermesin.
Amin, amin.
Devletimiz, devletimizin kararı bu. Veriyor. Yani devletimizle biz anlaşma, sözleşme yapmışız. Ee, diyor ki eğer sen bana şu konuda şöyle hizmet edersen, şu yaşa geldikten sonra sen emeklilik hakkın olur.
Yani.
Emekli olduktan sonra da ben sana şunları tanırım diyor. Bunda hiç şüphe yok. El müslimun inde şurutihim. Müminler anlaşmalarına göredir. Devletimizle anlaşmamız böyledir. Anamızın sütü gibi helaldir.
Peki, peki sırada yine bir video sorumuz var. Biraz sonra ikinci şifreyi paylaşacağız.
Hayırlı cumalar hocam. Benim sorum şu, e, namaz kıldığımız yerde çerçeve, fotoğraf ya da heykel bulundurmamız namazımıza engel olur mu? Yani namazımız bozulur mu? Tam karşımda benim.
Tam karşısı.
Karşısında ne var?
Ee, hocam resim var, fotoğraf var, heykel var, biblo var. <clears throat> Bunlar diyor tam karşımda ayna var mesela, televizyon var. Tam karşımda. Bunlar e, bulunduğunda o namazım sahih olur mu, kabul olur mu diyor.
<clears throat> ee, bu, bu mekruhtur, bu doğru değildir. Yani namaz kılarken önümde veya karşı tarafımda e, bir canlı resmi filan bulunmamalıdır.
Uygun değil.
E, uygun değil yani.
Evet. Peki devam edelim. Yine bir video sorumuz var. Görelim.
Hocam benim bir sorum var size. Ben, benim beyim şeker hastası, tansiyonu var, şekeri var. Ne söylesem elim titriyor. Ne söylesem ters anlıyor. Bağırıyor, kızıyor, ilacını düzgün içmiyor, iğnesini düzgün vurmuyor. Bana çok kötü davranıyor. Ne yapmam gerekiyor? elli beş senelik evliyiz. Bu yaşa bu zamana kadar getirdik.
Ya.
Ne yapsam kötü anlıyor. Ne yapmam lazım hocam? Bana bir yol gösterir misiniz? Teşekkür ederim. Yayınıza cumanız mübarek olsun.
Rabbimiz şöyle buyurur bakın Yasin-i Şerif'te estağfurullah. Ve men nuammirhu nunekkishu fil halk. Kimi yaşatırız, onu baş aşağı çeviririz. Yani yeniden bir çocukluk dönemi. elli beş yıllık beraber yaşanan bir hayat. Sanki çocukluk devri yeniden başlıyor. O yüzden tarafların biri birini anlayışla karşılaması lazım. Yani tahammülle, anlayışla karşılaması lazım. Çok sevap alırlar, mükafat alırlar. Yoksa vay sen öyle dedin, ben böyle dedim diye kavga, niza doğru değil. Ya Ee, Cenab-ı Hakk'ın rızası e, efendim sabırdadır, tahammüldedir, e, kalp kırmada değil. Yani gönül çalabın tahtı, çalap gönle baktı, iki cihan bedbahtı, kim gönül yıkar ise.
Ya.
Gönül arş-ı Rahmandır, onu yıkmak ziyade tuğyandır. Gelin birbirimizin gönlünü kırmayalım. Sabırla, anlayışla karşılayalım. Yani bu yaşlara gelince sanki ikinci çocukluk dönemi başlıyor. Birbirimizi hoş görmeliyiz ki sevap kazanmalıyız.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.